Satranççamızı geliştiriyoruz. on dokuzuncu gündeyiz. Hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Maçımıza başlayalım. Siyahlar verdi. Evet, bin altı yüz seksen üç. Biz bir ara bin yedi yüzü gördük diye hatırlıyorum ben. En son şey maçını izledim. Böyle satranç maçı izledim bir tane. Böyle, e, taktiksel fedalarla dolu bir maç. Çok gaza geldim. Oo, bize şey oynuyor. Şah gambit oynuyor. Dedim ki ben de satranç oynamalıyım. Dedim. Şah gambitinde çalışmamız lazım. Ben genelde D altı geliyorum abi. Sürmesin merkez piyonunu. Atımızı çıkalım. Tertemiz. Alsın o fili, oraya alacak, evet. Vallahi önemli zaten, tamam. Şimdi buraya bir bakışımız var. Şöyle açmazı alalım o zaman. File iki yüksek ihtimal ama o da bizi açmazı aldı. At E yedi bence. Fil G altı şeklinde diyorsun. Fil G yedi. Yani burada aldığımız zaman vezirle alacak, doğru mu? Aldığımız zaman vezirle almasak, açmazdan çıksam belki at G altı gelebiliriz. O yüzden. At G altı gelebilir mi? Fili oradan bertaraf edeceğiz. Peki bir dakika. Uzun rok mu kısa rok mu atacağız? Ona göre at G altı, vezir F altı, belki uzun rok, kısa rok. Evet, uzun rok atabiliriz. At G altı, vezir F altı şeklinde. Bilmiyorum ya. At G altı. G, bir de G altı diyorsun normal. Fil G yedi kısa rok diyorsun. Öyle yapalım. Sürdüğü zaman belki at A beş gelebiliriz. Burayı alacağız ya. Atla alalım bence. Piyon sürerse fili boşta zaten. Bence filimizi çıkabiliriz şimdi. Devamlı bunu kırıp kırıp, belki kırıp kırıp pozisyonumuzu düzeltmek isteyebiliriz. Vezir E yedi. Ver buraya. Tuttuğu zaman uzun rok. Tamam abi, problem yok, alıyorum. Atalım abi uzun rokumuzu. Ver bu D beş karesini. At E yedi bence. B yedi boşta olacak ama. At E yedi, B yedi boşta olacak. Veziri de koysak. At E yedi, B yedi, kale B sekiz. Okey. At E yedi, B yedi ya. Abi B yedi nasıl boşta? Ben kör müyüm? B yedi boşta olacak diyorum. Ciddi körlük var bende. Ee, ver abi. Diyelim mi? Ver abi diyelim.
Gel filleri kıralım. Ee, mecbur kıracağız gibi zaten gözüküyor. Yani kıracağız burayı. Yo abi, F altı seçenek. Tabii F altı gelelim ya. Niye kıralım? Kale sekiz gelelim. Bence. Tamam, gel abi. Çok oyalanmayalım. Kale sekiz. At bir tane F beşe gelsin. Ver fili. Açmazdan dolayı yükleniyorum. Ee, kale çarpı alınabilir gibi gözüküyor. Aldım. Arkadan kaleyi de aldığımız zaman. Evet. Piyon alabiliriz gibi gözüküyor. Aldım. İkinci hatta inemiyor. Vezirini isteyerek geliyoruz. Tamam. Abi problem yok. Şöyle gelelim. Çünkü şah temposuyla belki buradan mat. Evet. Bir çek. Bir çek. Ve mat. Güzel maç oldu bence. Keyifli maç oldu. Kazandık. Hızlıca bir e, analizimizi yapalım. Doğruluk, doğruluk oranı tahmininde bulun, bulunalım. E, ben bu maçıma seksen yedi diyorum. Evet, almamız gerekiyor. Ben D altı seviyorum burada. G beşte tutmamı öneriyor. D altı çok kötü değil. Ee, burada at C altı önermiyor. Belki G beş öneriyor. Peki at F altı falan nasıl? Ya da G altı nasıl? G altıyı da önermiyor. Ee, onun dışında belki burada at F altı nasıl? Aldım aldım aldı. Yok, at F altı da güzel değil. At E yedi nasıl? Ya burada at C altı işte. Ben açıkçası G beşte tutmak istemezdim o yüzden. A altı gel diyor. At E yedi. Oraya almalıymışız. Açmazdan çıktık. G altıdan sonra bu piyonu sürseymiş. Şahsen ben de at A beş düşünüyordum. Piyonu sürdüğü zaman. Veziri gelse ne yapacaksın? Hmm, kale istiyor. Tabii kale B sekiz geleceğiz. Abi bence o kadar kötü değil ya. Ne? E niye bu kadar üstünlük verdi? Taş kaybetmedik ki biz. At C altıdan çıkmıyor. B dörtten sonra atımızı isteyecek adam. At düştü. Tamam, mecbur böyle geleceğiz. Yani buralar niye böyle? Garip. Bu kadar üstünlük vermemesi lazım yani. Bir şey çıkmıyor çünkü.
Aldık aldık. Burayı almamız gerekiyormuş. Evet, burada bir herhalde soru. Buralarda ben rahatladım gibi hissettim. Uzun rok almam gerekiyormuş. Aldım, piyonla aldım mesela. Böyle gidecekmişim. Yok abi, ben kırışmak istemedim açıkçası. F altıda bir seçenek diyor. Kale sekiz açmaz. Açmazdan taş aldık. Kaleyle aldım olabildiğince taş kıralım diye. Evet, burada şahı kaçtık ve atı savunmadan geri çekti. Bu onun için matla sonuçlandı. Doğruluk oranı bakalım kaç verecek. Rakip de çok düşük değil aslında. bin altı yüz altmış iki e, reytinge sahip. Böyle bir rakibi devirdik. Gününde değil bence. seksen dört. Biz seksen yedi mi tahmin etmiştik? Evet. seksen dört verdi. Olsun bakalım. Maçımıza başlayalım yine. Evet, D dört geliyorum. Abi buna merkeze alırım ben. Merkeze alırım. Atımı çıkarım. Buralara bir bakışım var. Haklısın. Ee, ben burada genellikle E dördü severim. Hatta şu an E dört geleceğim. File üç, file, vezir D iki, H altıya bir bakış. Aynen öyle yapacağım. File üç, vezir D iki, H altıya bakışımız var. Belki uzun rok atacağız. Aslında biraz da C beşten sonra burası Sicilya'ya bayağı bir benzedi diyebiliriz. Sicilya'da Dragon varyantında neredeyse hiç kaybetmedim diyebilirim. Yani iddialıyım Dragon varyantında. Kazanacağımı düşünüyorum. Şimdi burada biz bu merkez piyonunu vermeyeceğiz. E, at C altıları kestik yine. Atın doğal gelişim karesini. Merkez üstünlüğümüzü ele geçirdik. Rakip de burada yüksek ihtimal at B beş, at, at B dörtlerle beraber e, C ikiye bir baskı kurmak istiyor. E, flash altı bakıyorum olur mu diye. Flash altı F üç seçeneği var burada at G dörtleri kesmek için. E, yine fil G dörtleri kesmek için F üç seçeneği var. Rakip de zaten oyalanıyor kendi kendine. E, burada yine fili C dörtten atıyorduk normalde. E, Dragon varyantında öyle hatırlıyorum. Evet, burada H dört, H beş, flash altı gelebiliriz bence. Çünkü o bayağı bir oyalandı. Flash altı. Gel kıralım. E, umursamıyor rakip. Ben burada A dört, A beş ya da G dört, A dört, A beş. G dört oynamayı tercih edeceğim. At A beşleri kestim. Şimdi H dört, H beş geleceğim. Rakipten feda geldi. Alalım. Evet. Burayı da alıyorum. Fedasını çok beğenmedim açıkçası. Anlamsız bir feda gibi. Burada gel ee, abi kıralım diyeceğim. Gel filleri de kıralım. Ben öndeyim zaten. Abi atla alacaktık ya. Neyse at F üç çıkalım. At F üç çıkıyorum. Vezir C dört alacağım alırsa. Rakip biraz saçmalıyor bence arkadaşlar. Bayağı bir saçmaladı bence. O yüzden at D üç, at E üç yapacağız. At E üç.
Uzun rok belki. Ama uzun roktan da problem yaşayacağım gibi hissediyorum. O yüzden vezirleri de kırmak istiyorum. Ve ben böyle bir hamle oynayacağım. Gel vezirleri kıralım. Vezirleri kırdıktan sonra roka gerek kalmayacak pozisyonda. H dört H beş fikrim var. Kalemizin hattını açmak istiyoruz. Piyonu nasıl tutacağız? At D iki, şah D üç, şah E üç. Devamında atımızı serbest bırakacağız. Evet. Şöyle geldim, bir tane rakip de at G dörtleri istiyor. Oraya da dikkat ediyorum. Atlarımızı manevra atacağız. Kale G bir. Bir dakika, önce bir at E üç bence. At E üç, kale G bir, at bilmem işte F beş. Açmazdan taş isteyeceğiz. Piyonlarla geliyor. Burayı ciddiye almalı mıyım diye bakıyorum. Aldım aldım. S-, e, kaleyle mi alıyor en son? Sürdüm aldım. Kaleyle alıyor değil mi? Olmuyor. Peki sürdüğü zaman kilitleyeceğiz o zaman. Evet. Kale G bir geliyorum. At G dörtler zaten kesilmiş durumda. At F beş istiyoruz. Devamında burayı istiyorduk ki kesti hamlemizi. Evet. Şah F üç olur mu diye bakıyorum. Şah F üç aldık aldık. Bence şah F üç olabilir ya da şah D üç olabilir. Şimdi şah D üç mü şah F üç mü? Şah F üç tercih edeceğim. Bu merkez biraz daha zor açılır gibi. Şah F üçten sonra atımız serbest kalıyor. Burada E çarpı alacağım. Çünkü zincir, şey piyon zincirimi bozmak istemiyorum. At F beşin ardından bence burada işte kareleri istiyoruz. Şah temposuyla geldik. Piyonumuzu alacağız. Ee, problem var mı diye bakıyorum da atı ata bağlasak işte öyle şeyler düşünüyorum. Bir dakika bakalım. Yüksek ihtimal atı ata bağlayacağım. Biraz korkağımdır ya satrançta. Bakalım belki kale F sekiz ver abi diyebiliriz. Kale F sekiz hatta şu an isteyeceğim. Atı istedikten sonra F yediye bakışım var. Aynı şekilde G altı karesi yine açmazdan boşta kalacak. At G dört. At G dördün ardından rakip çok bir şey istemiyor gibi duruyor burada. Ve ben diğer atımı da e, merkezileştirmek, rakip kampa yaklaştırmak adına böyle bir hamleye oynayacağım herhalde. Evet, şu anda e, C beş karesini istiyoruz. C beş karesinin ardından belki böyle şeyler olabilir. Evet, atımızı isteyerek geldi rakip. Evet, C beş karesini alamıyoruz. Çünkü e, rakip atımızı istiyor. Bu durumda bizim başka bir şey yapmamız gerekiyor. Belki de evet, F beşten sonra şey mi isteyecek? Gerçi açmaz var orada. Biz ne yapabiliriz şimdi? Kaleleri e, double'layabiliriz burada. Kaleleri double'layacağım.
Şu şekilde kale F bir. Buraya ba-, baskım olacak. Çatallara dikkat. Çatallara gelmeyelim. E, piyon aldı. Peki. Olabildiğince şahı kaleden uzaklaştıracağım. Çatal atamasın diye. Abi alıyorum. Bedava at. Tamam. Kaleye geldim. Bir dakika, korkuyorum. Alamıyor değil mi? Yok. Şu an alamıyor. Kale F yedi şu hamleden sonra isteyebiliriz. Ata ata bağladım. Problem yok. Taşlarım birbirine bağlı. Şah çekerse ne yaparım diye düşünüyorum. E yediden şah çekerse aşağı inerim. Şah B bir. Şah B bir. Problem yok. Burada F yedi mükemmel bir baskımız var. Rakip ikinci hattımıza indi. Dikkat etmeliyiz. Ama iki atla beraber iki at üstünlüğümüz var. Burada kaleyle alıyorum. Şah çektikten sonra böyle en kötü at D iki kapatarak mat etmek istiyor rakip. Kale F bir iniyorum. E, H ikiye böyle alacağım. Atın olduğu yerlerde de mat olmaz diye biliyorum. Bakalım. E, bir şah. Niye bu şahı görmediysem. Panik işte. Panik işte. Şöyle tuttum geldim. Matı tutmalıyım. O yüzden böyle bir şey yaptım. Aldım burayı. Geldim abi. Burayı almak isteyeceğim. Son sıralara dikkat etmeliyim. Ata atı da bağlamalıyım. Bakacağız. Evet. Ver abi G altıyı diyorum. Aldım G altıyı. Al abi. Bu atlar beni korkutuyor. Ver abi C beşi. Aldım. Oradan bir şey çıkar mı ya? Ee, şöyle gel abi. Sürecek. Kaleyi alacağız. Hiçbir problem yok. Gel abi bunda. Abi süreden de iyiyiz değil mi? Tamam. Kalpten gitmeyelim. Kalpten gitmeyelim. Şöyle. Al abi. Aa, verdik. Neyse vermeden alamazsın. Bir çek. Şah C sekiz, C bir. Atı gel abi yaklaş, yoksa bu at düşecek. Ben başıma gelecekleri biliyorum. Şu an paniğim biraz açıkçası. Bir bakalım. Bir çek. Ne yaptık abi? Bir çek daha. Ee, gel abi böyle gel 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 gel. Şah D iki bilmem şah çekiyor. Kale F iki kapatıyoruz. Yanlış gösteriyorum belki ama ya sıralamasını yanlış. Hamleler doğru. Tamam. Burayı kazanmalıyım. Kaleyi vermesek iyiydi. Almadı zaten. Gel abi böyle at açmaz da. Tamam, problem yok ama. Tamam. Bir çek. Uzaklaş. Bir çek daha. Bir tane daha uzaklaş. Al abi burayı.
Ee, şey şahı böyle gel. Şimdi şah çekeceğiz ve kaleyi almak isteyeceğiz. Şah çektim. Aa, çekemedim. Çekemedim, kaleyi verdim. Hayır ya. Abi işte adama gerçekten affedersiniz ama önde olduğu pozisyonu kaybetmek çok ciddi koyuyor adama ya. Berabere yapacağız ya. Neyse berabereydi bari. Bari berabere yapalım. Mouse mu çıktı? Yok. Piyonu verme abi. Verdik mi? Verdik. Tamam berabere ya maalesef. Beraber teklifimiz kaybetmez ha. Tamam. Böyle gideceğiz. O bir şey yapmaya çalışıyor da. Bakalım. Çatallara gelebilir ya. Çatallara gelsin olacak abi. En kötü beraber, en iyi beraber yapıyoruz. Hadi bir şey, bir şey, bir şey, bir şey, çek, çek. Abi gel, gel. Hadi abi hadi. Uyuturuz, uyuturuz bu adamı. Çek, çek, çek. Yok abi adam şey olması için yapıyor ya. Tamam. Oynayacağız burayı bir şey. Kale verdik ya, kale verdik ya. Şaka gibi. İşte bu beraber. Yok oynamayacağım sende. Çok sinirim bozdun ya. Abi kaleyi nasıl verdik biz ya? O kadar da maçın başında iddialıyım işte Dragon varyantı, ben bu varyanttan kaybetmem. Ama iyi oynadık abi, şimdi bir sürü taktik şeyler yaptık. Bayağı iyi oynadık. Evet, analizimizi yapalım. D dört tamam. Böyle merkezimizi aldık E dört ile beraber. Buralar iyi diye düşünüyorum. Vezir D iki. Vezir D ikinin ardından şöyle hamleler var diye biliyorum. Burada böyle gelmeliymişim. O yüzden Vezir D iki gelmeden önce Dragon varyantında da Sicilya'da çok Dragon'dan bahsettik. Dragon olmamasına rağmen pozisyon. Burada evet at G dört hamleleri var. Ee, burada arkadaşlar F üç gelmelisiniz burada bir yerlerde. Mesela H üç ya da F üç. F üç hamlesine ben daha doğru buluyorum. Çünkü rakip rok attığı zaman G dört H dört sürüşlerini destekliyor. Buralarda rok diyor bilgisayar ama ancak bilgisayarın oynayabileceği pozisyonlar. Yani çünkü şah kanadından piyonlarla taşlarla geleceğiz. E, Dragon varyantı siyahlara çok zor kalan bence e, bir açılış. Ve bence bizim düzeyimizde at H altı mı öneriyormuş? He, at altı pardon. E, at altı öneriyor zannettim. A altı öneriyormuş. Pardon. Evet, at altı. F üç, F üçten sonra ben burada at G dörtleri kesmek için F üç geldim. Dragon'da, Dragon'da da olduğu gibi. Evet, burada G dört ilerliyoruz. At fedası aldıktan sonra aldık aldık. File iki hamlem. Devamında burada atla almalıydım. Onu da söyledim. Vezirle aldım. At F üç. C dört karesini almadı. Burada zaten buraları oynadık. Hatam nerede var ona bakıyorum. Pozisyonu gittikçe iyileştirdik burada zaten. Herhangi bir hatamız yok.
Ya buraları güzel oynadık açıkçası. Yani buraları da çok iyi oynadık. Burayı da aldık. Böyle geldik, şaka gibi burada yanlış yerden şah çektik. Doğru yerden şah çeksek ben burada aklımda kalmış. Buradan şah çekiyorum zannediyorum. Şah buradaydı ya. Ya buradan şah çeksem hiçbir pozisyon yok. Kaleyi de alıyorum. Mis gibi pozisyon, kazanç. Neyse ki berabere yaptık, yoksa gerçekten çok kötü olurdu. Buralar zaten berabere. Teorik olarak berabere. Rakip boşuna oynadı. Buralarda siyaha kaymış. Yok. Bilgisayar şey yüklenmedi, o yüzden öyle gösteriyor. Teorik olarak berabere buralar yani. En sonunda da çatal, çatallara geldi ve berabere. Bir puan kaybettik. Gerçekten e, üzüldüğüm bir maç. Yani çok iyi oynadık. İddialı da konuştuk ama kaybettik. Doğruluk oranında bulunalım. Doğruluk oranı tahmini seksen beş üstü ama seksen beş diyorum. seksen sekiz vermiş doğruluk oranı. seksen beş tahmin etmiştik. Rakibe doksan bir vermiş. Rakibin e, doksan bir vermesi çok şaşırtıcı. Gerçekten çok şaşırtıcı. E, biz kazandığımız oyunu kazanamadık. Çok ünlü bir laf var ya, en zor oyun kazanılmış oyunu kazanmaktır. Gerçekten kazandığımız oyunu kazanamadık yani. Kazanç pozisyonu kazan kazanamadık. Rakibin direncini kırıcı hamleler yapmalıyız. Burada ben yanlış, ben buradan şah çekiyorum zannettim. Önceki pozisyonda çünkü aklımdaki hamle şuydu. E, ben buradan şah çekeceğim. Rakibin kalesini alacağım. Eyvallah ama oradan şah yok. Buradan şah çekseydik kazançtı zaten pozisyon. Neyse arkadaşlar. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Abone olursanız çok mutlu olurum. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.